Sesli Biyo sunar. Biyografi Dükkanı. Nusret Gökçe biyografisiyle karşınızdayız. Kasap, şef ve restoran işletmecisi. dokuz Ağustos bin dokuz yüz seksen üçte Erzurum'da Kürt bir ailede madenci bir babanın ve ev hanımı bir annenin oğlu olarak dünyaya geldi. Dört kardeşi vardır. İki yaşındayken ailesiyle birlikte Darıca Kocaeli'ye taşındı ve okula orada başladı. Altıncı sınıfta okulunu ailevi nedenlerden dolayı bırakmak zorunda kaldı ve bir kasabın yanında çırak olarak işe başladı. iki bin onda Nusret Steakhouse adını verdiği kendi markasını oluşturdu. Et pişirme ve tuzlama şekli nedeniyle Salt Bae adıyla anılmaya başlandı ve bir internet fenomeni haline geldi. Nusret isimli restoran zincirinin sahibidir. Dünyanın birçok noktasında şubesi bulunmaktadır. Ocak iki bin on yedideki viral internet videoları sayesinde daha çok tanındı. Şöhreti yedi Ocak iki bin on yedide restoranın Twitter hesabında yayınlanan viral bir video olan Osmanlı Bifteği videosunun popüler olmasıyla birlikte geldi. Instagram'da on milyon kez görüntülendi ve ardından kendine özgü tuz serpme yönteminden dolayı Salt Bae sayesinde tüm dünyada tanındı. Salt Bae, tuzun parmak uçlarından ön kola düşürülmesi ve ardından tabağa düşmesidir. Bu gönderiden kazanılan viral şöhretle birlikte Gökçe'nin profili çok hızlı büyüdü ve dünyanın dört bir yanından çok sayıda ünlü ve politikacıyı restoranında ağırlamasına sebep oldu. Gökçe, aşçı ve lokantacı olarak deneyim kazanmak için iki bin yedi iki bin on yılları arasında Arjantin ve Amerika Birleşik Devletleri de dahil olmak üzere birçok ülkeyi ziyaret etti ve yerel restoranlarda ücretsiz olarak çalıştı. Türkiye'ye döndükten sonra Gökçe ilk restoranını iki bin onda İstanbul'da açtı. Daha sonra iki bin on dörtte Dubai'de bir restoran açtı ve otuz bir Ocak iki bin yirmi itibariyle on dört şubeye ulaştı.